Integral Forex TV kanalından herkese merhabalar. Bu hafta olmazsa olmazımız Borsa İstanbul'la başlayacağız. Dalgalı seyirler devam ediyor. Günlük periyotlarda yer yer kar realizasyonları görüyoruz. 19 Temmuz Moody's beklentiler ve etkileri üzerine konuşuyor olacağız. Öte yandan Amerika haftanın en önemli verisi diyebiliriz aslında. Enflasyon rakamlarını karşılıyor olacağız saatler sonrasında ve bununla beraber Powell sunumunu tamamladı. Söylemler üzerine de konuşacağız. Ve son olarak da dolar endeksi ve altın cephesine değineceğiz. Tabii ki her perşembe olduğu gibi ekonomist Serdar Pazı beraber. Sevgili Serdar'a hemen dönmek istiyorum. Serdar merhaba, hoş geldin. Nasılsın?
Merhabalar, hoş bulduk Deniz. İyiyim. Sen de hoş geldin. Umarım sen de daha iyisindir.
Çok teşekkür ederim. Gayet iyiyim ben de Serdar. İstersen hemen bir Borsa İstanbul'dan başlayalım.
Evet.
Dalgalı seyirler var. Haftaya pozitif, iyimser başladık Serdar ama sonrasında salı ve çarşamba günü oldukça baskılıydı.
Evet.
Özellikle bankacılık tarafında baskılar görmüştük.
Doğru.
Bugüne tepki alımlarıyla başladık. Şimdi aslında birkaç tane sorum var benim sana Borsa İstanbul'la ilgili. Yabancılar, birincisi yabancılar tam anlamıyla ne zaman göreceğiz biz onları? Ne zaman gelmeye başlayacak? Ve ikincisi olarak da şunu merak ediyorum. Şimdi endekse baktığımızda alt endekslerden ayrı ayrı destekler geliyor değil mi? Hepsiyle tam anlamıyla bir destek görmüyoruz baktığımızda.
Doğru.
Ya bankadan görüp sanayiden görmüyoruz, ya ulaştırmadan görüyoruz, işte diğerinden görmüyoruz vesaire. Bunu nasıl yorumluyorsun ve asıl soru, asıl ralliye ne zaman başlarız? Ne dersin?
Evet, güzel sorular. Yani bakıldığında bunların cevabı hakikaten hani milyon değil milyar dolarlık cinse giriyor. Şimdi tabii kısaca özetlemek gerekirse yabancı yatırımcı biliyorsun 6-7 haftadır menkul kıymet istatistiklerini takip ediyoruz. Ve seçimlerden sonra hani yeni normalleşen, daha ortodoks politikalara dönen Türkiye ekonomisinin hikayesini satın alarak getirdiği 2-2,5 milyar doları peyderpey çıkardı. Yani yabancı yatırımcı neredeyse kalmadı gibi bir durum hisse senedi piyasasında. Ama buna mukabil tahvil piyasasında ve swap tarafında, yani kısa vadeli faiz farkından biraz daha faydalanmayı amaç edinen tarafta daha kuvvetli girişler olduğunu gördük ve oradan böyle bu kadar da net bir çıkış sinyali yok. Dolayısıyla ikisi arasında bir fark var. Endeksler içerisinde de sen dile getirdin. Hani bankacılık endeksiyle biz hani büyük yabancı bankaların buradaki büyük ticari bankalara olan ilgisiyle, olası satış haberleriyle endeks zaten 11.000'i aşıp 11.088 tarihi zirvesini test etmişti. Oradan bir gri listeden çıkar mıyız çıkmaz mıyız ve vergi geliyor mu gelmiyor mu belirsizliğiyle 10 binlerin altına sarktıktan sonra yeniden bir toparlanmanın içerisindeyiz. Şimdi tabii sanayi tarafında yani endekse destek olması beklenen daha önceki 2012-2022 sürecinde sürekli endeksi taşıyan büyük bizim sanayi tarafındaki ya da büyük ulaştırma tarafındaki şirketlerimize ufak ufak girişler, kıpırdanmalar olduğunu gözlemliyorum. Yani Tüpraş, rafineri kâr marjları tarafında çok iyimser bir şey söyleyemesek de bir kıpırdanma var. Ya da işte etilen fiyatları gibi değişkenlerin daha fazla baskın olduğu Petkim tarafında. Türk Hava Yolları, işte yolcu sayılarında çok anlamlı bir kıpırdanma yok ama orası da piyasa defter değeri vesaire olarak bayağı iskontolu kaldı. Orada bir kıpırdanma. İşte Pegasus'a aracı kurumların yazdığı raporlar. Aselsan'ın yeni iş operasyonlarıyla, yeni aldığı sözleşmelerle beraber bir ivmelenme yakalaması. İşte BİMEROS'a ilişkin gene aracı kurumlardan gelen %40, %50 ve üzeri bir hedef fiyat yukarı cari fiyata göre belirten alt tavsiyesi içeren raporlarla beraber bankacılık haricinde de böyle bir kıpırdanma seziyorum. Şimdi bunlarla beraber endeks bir yeni TL bazında tarihi zirve 11.088'in ötesini ya da 344-345 dolar bazında gördüğümüz son yılların zirvesi. O dolar kuru biraz 33'e yaklaştığı için o da bakıldığında 11.300'lere 400'lere doğru geldi. Yani bir %2-3 marjda orada oluştu dolar bazında harekete eğer bakacak olursak. Şimdi buradan bakıldığında bir %3-4 daha hareket olabilir ama ondan sonra yani daha yukarı senin dile getirdiğin gibi yani yabancının buraya net biçimde gelmesi ve işte her gün endekste yukarı seyir, yeni böyle bir platoya doğru belki 400 dolar, belki aracı kurumların yıl sonu için hedef olarak belirttiği 12.000'den 13.000'den. Çünkü bir dünya genelinde şöyle bir şey var. Endeksler için 6 aylık 12 aylık belirtilen hedef değerlere endeksler hali hazırda ulaştı. Yani S&P 500 böyle bakıldığı zaman Nasdaq endeksi böyle işte bugün daha Nikkei 42.000 seviyesini aştı Asya'da. Yani global olarak tüm endeksler tarihi zirvelerine yakın ya da yeni zirveler test ettiği bir yerde bizim de buradan çok ayrışmamız makul değil ama biz kendi içimizdeki o işte palyatif tartışmalar bakıldığında vergi geliyor mu gelmiyor mu, işte asgari ücrete zam var mı yok mu, enflasyon gerçekten kaç vesaire gibi bu tartışmalara boğulmadan önce zaten daha olumlu bir seyir vardı. Şimdi işte Eurobond tarafında bir ihraç oldu. Hani oraya yabancının yine 4 kat talep gösterdiğini görüyoruz. İşte BYD tarafında bir elektrikli otomobil üzerinden doğrudan yatırım Türkiye'nin çekmeye başladığını, bunun başka sektörlerle de desteklenebileceğini görüyoruz. Yani bunlarla beraber ben Catalyst'in Moody's tarafından gelebilecek iki basamak not arttırımı ve görünümü pozitifte bırakması ve yılın geri kalanında da bu ne demek? Yani Fitch'ten, S&P'den ve Moody's'den birer basamaktan not arttırımları gelebilir. Bunlarla beraber bizim şu an 250-260 bandında giden CDS 5 yıllık risk primimizin 200'lü seviyelere doğru, o Morgan Stanley raporunda dile getirildiği gibi aşağı doğru geldiği ve bu risk primindeki düşüşün yabancılarda bir miktar daha alım iştahını tetiklediği ve daha orta uzun vade, yani Türkiye hikayesine inanan ve pozisyon aldığı zaman birkaç hafta birkaç ay içerisinde satış değil de bir daha mesela biz dolar bazında zirvemiz nerede? 510'larda. Yani oraya buradan bakıldığı zaman bir %50 dolar bazında potansiyel var. Ben dolar bazında Türkiye'yi birkaç sene içerisinde %50 kazanmak üzere geliyorum diyen yabancı yatırımcının bu Moody's sonrası biraz daha Türkiye'yi yakın radara alacağını, işte mesela ünlü yatırımcı Jim Rogers'tan hani TL varlıklara ilgi göstermeye başlamam gerekiyor diye bir açıklama geldi gene hafta içerisinde. Oradan sonra Moody's sonrası Fitch, S&P ve Moody's'le beraber yani daha yukarıda kredi notuna sahip oldukça benzer ülkelere kıyasla yukarıda kalan risk priminin aşağı gelmesi, yabancı yatırımcının işte ilk planda faiz farkından faydalanma, carry trade, daha sonra tahvil tarafında ilk faiz indirimi ne zaman gelir noktasında pozisyonlanma, bunun yavaş yavaş hisse senetleri doğrudan yatırım olarak daha bizim arzu ettiğimiz bir türe noktaya dönüşeceğini tahmin ediyorum.
Peki, çok teşekkür ederim Serdar. O zaman Amerika tarafına geçelim. Şimdi Powell'ın sunumu sona erdi.
Evet.
Temkinli duruş sergilediğini gördük aslında bir nebze ve bu yıl için faiz indirimine de niyeti olduğunu görüyoruz ama cesareti yok sanki, öyle değil mi? Tabii bugün enflasyon rakamlarını karşılıyor olacağız. Orada enflasyonda düşüş sağlanırsa belki ele bir nebze daha güçlenir, biraz daha cesaretlenebilir ama sen nasıl yorumluyorsun? Hem beklentilerin nelerdir hem de Powell'ın sunumunu nasıl değerlendiriyorsun?
Powell tabii bakıldığı zaman önceki kariyerinde hani yatırım bankalarında işte hukukçu olarak uzun süre çalışmış. Yani sunum yapma, işte çok şey söyleyip pek bir şey söylememe vesaire noktasında çok mahir bir insan. Yani bu yaptığı açıklamalarda da yani çok şey söyledi ama arzu edileni söylemedi. Yani ilk faiz indirimi ne zaman gelir noktasında pek aydınlatıcı bir noktada bulunmadı.
Evet.
İşte veriler iyi geliyor ama daha fazlasına ihtiyacımız var. İşte böyle giderse tabii indireceğiz ama hemen değil vesaire gibi böyle bir dargın, bir barışık bir salınım içerisinde aslında bir iki gün ortaya karışık.
Ortaya karışık.
Evet, şakayla karışık. Ondan sonra bugün ve yarın tüketici fiyat endeksi, yarın üretici fiyat endeksi. İkisinde de gelecek olan, gelmesi beklenen 0.1'lik artışlar manşet tarafta aslında enflasyonu son işte 2-3 yılın en dip seviyesine çekecek. Manşet tarafta öyle olmakla beraber çekirdek, gıda, enerji hariç bıraktığında o kadar bir geri çekilme yaşanması beklenmesi de artık yani çok uzun zamandır üçlü seviyelerde işte ikililere doğru 2.9, 3'ün biraz altına falan doğru bir kayma olur mu falan bu noktada. Zaten orada da biraz kendini rahatlattı. Yani illa enflasyon %2'ye düşecek de biz öyle faiz indirimine başlayacağız diye bir şey yok dedi. İşte istihdam tarafındaki soğumanın bakıldığında faiz indirimi için bir hazırlayıcı faktör olduğundan bahsetti. Para politikasının başarılı bir şekilde sürdürüldüğünden bahsetti. Şimdi enflasyon da beklentiler civarında gelirse o zaman orada faiz indirim beklentisi zaten Eylül'de başlaması ve yılı iki indirime tamamlaması %70'lerin üzerinde bir ihtimalle fiyatlanıyor. Bunun biraz daha pekişmesi, Amerikan endekslerinde yeni rekorlar, Amerikan tahvil faizlerinde aşağı yönde bir seyir ile beraber bir miktar hani dolar endeksi vesaire, onu da tabii ayrıca soracaksın biliyorum, onu oraya bırakıyorum. Ama Powell'ın söylemiyle örtüşen bir enflasyon verisi bizi biraz daha iyi bir noktada haftayı kapatmamıza yol açar diye özetleyebilirim.
O halde dolar endeksi dedik, oradan devam edelim. 104-106 bandı aralığında devam ediyor değil mi dolar endeksine baktığımızda, ki bugünkü enflasyon verisi de aslında önemli olacak. Bir kırılım görebiliriz dolar endeksinde.
Evet.
Ne dersin? Detaylarını alayım o zaman senden.
Şimdi dolar endeksi tarafında da şunu söylemem gerekiyor. Şimdi dolar yen paritesinin etkisi esas tabii dolar endeksi, özellikle klasik bizim baktığımız hani 104 ile 106 arasında şu an değişen dolar endeksi bakıldığında euro dolar paritesinin ağırlığı, euronun ağırlığı %57'ler 58'ler mertebesinde. Yani yarıdan fazlası o. İşte Bloomberg dolar endeksi vesaire, orada işte Çin yuanı var, Meksika pesosu var vesaire. Farklı para birimleriyle euronun ağırlığı daha az ama burada esas zaten başrol aktör euro. Diğerleri hani garnitür yan oyuncular. Yendir, sterlindir vesaire. Şimdi burada yenin ağırlığı hani %10'lar civarında. Hani virgülden sonraki basamakları söylemeyeyim. Şimdi ama dolar yende ne oldu? 160'lara doğru son 30-40 senenin neredeyse en değersiz yeni, en değerli doları. Çünkü bir taraf faizleri gerileyen enflasyona rağmen, işte soğuyan ekonomiye rağmen en yüksek seviyede tutmaya devam ediyor. Öbür tarafta ekonomiyi desteklemek adına faizi neredeyse en düşük tutuyor. Bir arttırım yaptı, negatiften vazgeçti ama varlık alımıdır vesairedir. O da hani diğeriyle taban tabana zıt noktada. Şimdi bunun yansıması hani 120'lerden 130'lardan tarihsel ortalamaları tabii nereden aldığına göre değişiyor ama yani 120-130 arası biz hani yen değer kaybettiğinde, dolarla yine bir seyir olduğunda gelmesine alışık olduğumuz yerler. Hani oralardan bir %20-25 kadar yen daha değersiz. Bu da hani ağırlığı %10 olmasına rağmen tek başına mesela dolar endeksini böyle 101'lerden 102'lerden işte 104'lere 105'lere doğru getirebiliyor. Yani dolar endeksiyle alakalı işte 200 günlüğünü kırdı, işte burada dip yaptı, dönüyor filan noktasında Yen tarafındaki seyrin biraz ayrıştırılarak bakılması gerektiğini düşünüyorum. Biraz daha Euro'ya, yani ana endeksin belirleyicisine odaklanacak olursak da hani bu kadar işte Amerika faiz indirimine başladı, başlıyor vesaire söyleminin çok fazla Euro doları 1.0890, 1.0915, hani o bandın kısa vadeli görülen zirveler adına söylüyorum, üstüne taşıyamadığını görüyorum. O yüzden hani ben olası yukarı yönde hareketlerin paritede dolara geçmek için fırsat olarak kullanılması gerektiğini düşünen taraftayım. Çünkü Amerika'da bir iki faiz indirimi girebilir ama Avrupa'da daha fazlası gelecek. Amerikan ekonomisinde soğuma var ama Avrupa'da daha fazlası var. İşte işsizlik tarafındaki değişimler gene benzer şekilde. Ve Avrupa tarafında bu seçimler sonrasında Moody's'den açıklama var. Yani Fransa'daki seçim sonuçları kredi notu için olumsuz gibi. İşte sadece tabii biz hani Fransa biraz daha gündemde konuşuyoruz ama ya bunun Belçika'sı, İspanya'sı, Hollanda'sı çok farklı değil. Yani diğer ülkelerde de işte aşırı sağın kuvvetlenmesi, mevcut uzun zamandan beri devam eden iktidarların çatırdaması, koalisyonların değişmesi gibi adımlar geliyor. Bu da Euro lehine olumsuz bir durum ya da yukarı yönde olası rallileri sınırlayan bir durum. Dolayısıyla dolar endeksinde de ben geri çekilmelerin nispeten sınırlı kalabileceğini düşünüyorum.
Peki, teşekkür ederim. Son olarak o halde bir altın cephesine geçelim Serdar istersen. Şimdi genel görünüm altın cephesinde de olumlu. Evet ama bu olumlu havanın da devam edip etmeyeceği bugün gelecek olan enflasyon verisine bağlı biraz Amerika tarafında ama tabii verilerin beklenti altında gelmesiyle beraber sarı metal biraz daha alımlar hızlanabilir orada.
Evet.
Senin beklentilerin nelerdir? Hangi seviyelere dikkat etmemiz gerekiyor?
Altın tarafında bir sıkışma yukarı yönde tamamlanma üzere. Yani hemen eli kulağında diyebiliriz. Şimdi 2320'lerin çok altına sarkmadı. İşte 2360'ı geçemedi. Kırdıktan yukarı sonra da yaşadığı geri çekilme hani 2360'tan hani önceki direncinden bir böyle destek bulup yeniden yönünü yukarı çevirmiş gibi. Tabii burada hani spot piyasada Çin gibi uzak doğu tarafında ciddi şekilde rezervi çeşitlenmek adına altın yatırımlarının bir yarattığı dengesizlik var. Yani Çin'in başlattığı talep kadar arz tarafında bir değişiklik tabii ki yok. Yani altın madenlerinden vesaire devşirilebilecek miktarlar, üretilecek miktarlar sınırlı. O yüzden hani orada Çin ne yapacak, ne yapıyor o önemli. Ama diğer taraftan da bu bahsettiğimiz senaryo, Amerika'nın faiz indirimlerine başlaması, Amerikan tahvil faizlerinde ufak tefek geri çekilmelerin başlaması, işte bu bilanço sezonu vesaire başlıyor, oradaki hareketlerin tabii ki yansıması, Amerikan endekslerinin yeni rekorlar görüyor olması vesaire. Onun da tabii dolaylı olarak etkileri var, birebir olmasa da. Altın tarafında ben dolar endeksindeki sınırlı da olsa geri çekilmenin bir yukarı yönde ivme yaratabileceğini, bunun hani 2400'ü yukarı yönde kırmayı başardığı noktada 2430-2450 bir yeni ufak da olsa tarihi zirve görme potansiyeli barındırdığını da düşünüyorum. Tabii Dolar TL tarafındaki hareketle beraber ufak tefek gram TL tarafında da hani 2500 ve ötesine doğru bir hareketi bu beraberinde getiriyor. Hani buradan bir daha böyle 2000'den 2400'e 500'e geldiği gibi çok büyük gram TL'de bir hareket beklemiyorum ama belki birkaç hafta, birkaç aylık bir periyotta işte mevduat tarafına göre, tahvil tarafına göre daha tatminkar bir getiri sunabilir diye özetleyebilirim altın tarafını da.
Peki Serdar, ağzına sağlık. Çok teşekkür ederim. Güzel bir program oldu yine. Dolu dolu, bol bilgi doluydu. Önümüzdeki hafta tekrardan görüşmek dileğiyle diyorum.
Çok teşekkürler. Herkese sağlıklı, huzurlu, mutlu bir hafta diliyorum.
İyi günler dileriz. Hoşça kalın.